Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşlerimle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us sanırım bilmeyen yoktur. Şu sıralar çok popüler bir oyun. Ee, oyunu zaten oynarken anlayacaksınız ama ben kısaca bir özet geçeceğim. Eğer crewmate'seniz, yani masumsanız size görevler veriyor. Bu görevleri tamamlamanızı istiyor. Tamamlarsanız e, bir şey olmuyor sanırım. Oluyorsa da bilmiyorum. Oyunda biraz
Tamamlarsanız kazanıyorsunuz diye biliyorum ama.
oyunda biraz yeniyim. Eğer impostersanız kendinizin katil olduğunuzu belli etmeden diğer insanları öldüreceksiniz. Çok uzatmayalım, hemen e, bir tane oyuna girelim. E, almadı. Bir saniye.
Dört kişilik.
Bir tane oyuna girdim. Şimdi diğerlerine bağlayıp geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar üç imposter'ı, ben crewmate'im. Yine e,
Su.
masumum diyeyim ben. Şu an var ya, birinden korkuyorum ama hadi neyse.
Ben de birinden korkuyorum.
Story. Benim de, e, ilk görevim story, storage'de.
Devre çok kısa. Çok az.
Üç görev var.
Emergency basılar.
Kim acaba?
Tamam Ayşe. Hı.
Kabul etmesi iyi.
Aynen.
Ee, elektrik halde bulmuşlar.
Ölü yok ki elektrik halde. Ben elektrik haldeydim.
Ben de elektrik haldeydim.
Ee, elektrik halde bulmuşlar.
Ben elektrik halde görev yapıyorum.
Yalnız bunlar emergency bastı.
Ben Hira ben ben Hira'dan şüpheleniyorum çünkü Hira video kaydında da var. Hira benimle birlikte geliyordu. Ben kaldım, o hala gitti. Bilmiyorum.
Ben de Kral Mamu'dan şüpheleniyorum. Çok şey yani şüpheli oynuyor biraz.
Dark green. Biri koyu yeşil demiş. Ben hangi rengim bu arada ya?
Sen açık mavisin.
Sen açık mavisin, evet, berelisin.
Ben açık mı?
Oha, neredeyse herkes bereli.
Siyah. Siyah ikinci imposter diyor. Ben bilmiyorum. O öyle dedi. Hayır.
Ya Sarı kim?
Biri sarı dedi.
Hüseyin.
Sarı Hüseyin.
Hadi lan oradan.
Ya İngiliz hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Black dediğini anladım sadece.
Siyah.
Kime veriyorsun ya?
Ben Hira'ya vereceğim çünkü ben yani Hira'dan şüpheleniyorum.
Mesela öyle yazmak yok.
Güzel.
Beyza hadi.
Ee, ben de Hira'ya verdim gitti.
Ben gitmedim.
Berabere kaldı oylar. <clears throat> Oylar berabere kaldı.
Bakak.
T dedi T T.
T.
Hira gitti.
Hira çıktı.
Hira çıktı.
Acaba diğer tur kime vereceğiz?
O zaman kara yeşili takip edeceğim ben.
Ben direkt elektrikale gidiyorum.
Aman niye takip ediyorsun bana?
Bu çok yavaş.
X X değil.
Ya çok hızlı ya çok yavaş.
Gitti.
Benim burada görevim yok. <clears throat> Pardon. Storage. Storage'de bir görevim var ve şu an ha buradaymış bir görevim burada. Ha yine ya.
Ya oğlum sonuncusunu tamamlasaydım bari ya.
Hiçbir görev yapamadım.
Bastı çıktı, bastı çıktı.
Ben de yapamadım.
Bastı çıktı ya.
Abi kral
Dark Green kesin
Koyu yeşil.
kral mamıya ver.
çıktı.
Kral mamıya ver.
Ben göstereceğim ben size ilginç değil. Ne diyor anlamadım.
Bu gece nasıl yazılıyor lan? W H I T E.
Ben siyah vereceğim.
Siyah, siyahtan şüphelenmişler.
Ben oğlum bir beyaz yazamadım ya.
YouTube adı ne? Hı? Yine aynı şey yazıyor.
A I E
Evet son. Hadi.
Aklımda dal soru.
Ben de siyah vereceğim. Yani tek şansım o. Evet. Adam. Adam sandım post çıktı.
Vıttırı vızık adamlar.
Vızdır vızdır adam mı?
Bakalım. Evet adam.
Impostermış.
Adam impostermış.
Impostermış.
Adam.
Bir sürü elektrik aleti eminim.
Hira da impostermış bence. Hira çıktı çünkü oyundan. Bence o da impostermış.
Kesin Kral Mamul beni takip ediyor diye emergency.
Takip etmiyorum.
Oğlum elektrikale gidiyor.
Ben de elektrik aletiyim.
Tamam emergency basalım takip ediyor.
Arkadaşım şu, şu görevi yapamadım gitti lan.
Öf, şu e, benim bir görevim var ama nerede bulamadım bir türlü.
Basıp duruyorlar beni mi takip ediyor? O bu sefer tamam dedim.
Hah buldum sonunda ya.
Beni ararsanız şu an weapons'a gidiyorum.
İki de değişip duruyor.
Kafeteryada diğer görevim varmış.
Polisler gelir sonra.
Görevimin diğer yarısı.
Aa.
Rica Görüyorum tamam.
Hadi lan oradan takip ediyor beni.
Kim?
Damla. Ama basmayacağım.
Damla herhalde diğeri de bence. Şüpheli geliyor bana.
Basmayacağım. Biraz bekleyeceğim.
Oğlum kaç kere kablo birleştireceğim lan?
Medbay'da görevim var. Abla buradasın.
Tam üç görevdir kablo birleştiriyorum.
Biliyorum.
<gasps> Damla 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 Damla.
Nerede öldün?
Damlaymış bak. Beni takip etmişti. Matt Bey'de bulmuş. Matt, Matt sen mi buldun? Damla'ya veriyor.
Ne oldu da Damla olduğunu biliyor.
Ben geldim o öldürdü.
Sonra o da bastı.
Ben bastım. Damla damla giderek basarak gidiyor. <laughs>
Damla gözüküyor bende. Bak.
Damla verdi zaten. Öldürdü, oy verdi.
Ha basamamışım. Bastım sanmışım.
Ben bastım diyor bir de ya.
Bastım sanmışım.
Hadi sen kaldın.
Bayağı uzak.
Ben mi?
Evet.
Evet.
Ben Damla'ya vermedim ki.
Vermemiş.
Damla gitti. Diğer katil de gitti.
Abla Ali de sana veriyor.
Ali bana vermiş.
Ben Ali'mi sana verdim.
İkinize vermiş bana veremem.
İkinci katil de gitti arkadaşlar.
Evet. O impostermış. Son tur daha oynayalım. Sonra videoyu yayınlayacağım.
Dost açmadım ha.
Heh.
Ali kırmızıyı ver.
Ben bastım. Ha ben aldım. Biraz aldım.
<laughs> Ben kırmızıyı anladım. Ama Ali'nin de bırakasın.
Videonun açıklamasına Beyza'nın beyaz alma mücadelesi. Videonun açıklaması bu.
Sarıyı başlattı.
Evet.
Ben buradan karanlık olduğunu göremiyorum.
Ne yazdı çete ya, ben göremedim.
Ben de bakmadım.
Başlat yazmış. Başlat yazmış. Ben baktım.
Ha.
Son anda girdim. Birini attım.
Left Gaming'de iki error verdi.
Birine error ver. Ya yine değilim ya.
Ben de değilim bu arada.
Olamayacağız herhalde.
Elektrikale gidiyorum.
Gene evet, elektrik halde bir görevim var yine, kesin e, eşleştirme görevidir.
Dur lan, kafeteryada da var. Kafeteryada
Ben
öldüm.
Hayır.
Kim?
Söylemeyeceğim.
Nerede öldüm bari onu söyle. Bir öldüm.
Buldular zaten.
Açık mavi seninle beraber gidiyordu.
Her şey bitmedi. Evet.
Bak.
Beyza sen olmasaydın yanmıştık. Beyza mı Neyza mı? Ver.
Açık mavi. Enter.
Neyza.
Olmasa da yanlıştık. Açık mavi.
Baba Tunde. No.
Beni kim öldürdü ya? Hatırlamıyorum valla.
Baba Tunde öldürdü. Seninle beraber gidiyordu.
Sonra <laughs> sonra öldü.
Ver bak şöyle yazıyor.
Baba Tunde. Sensin diyor. Yani bana mı vermiş oluyor? Cihan. Cihan.
Hayır diyor.
Ya oğlum o.
Açık mavi prof.
Olsun ne?
Bir şey soracağım, çok merak ettim. Baba Tunde morga giriyordu. Mor ölmüş geldiğimde. Ha, morla gidiyordu. Mor ölmüş geldim. Yağmur oyundan çıktı.
Yağmur çıktı.
Kala kala beş kişi kaldık. Hadi Beyza oy ver.
Baba Tunde gitti.
Baba Tunde öldü.
İki kişi de sana vermiş bence. Kırmızı ve Baba Tunde öldü.
<laughs> Oyundan gittim.
Herkes gidiyor.
Imposter'mış.
Burası kesin zaten Hüseyin.
Aa sıfır diyor bende.
Burası bizim mahalle. Ama var ya oynatmıyor yoksa. Yine bazen öyle şaşkınlık yapıyor.
Görevlerimi yapan bari, ne yapayım?
Halen keyfi yapamam.
Ben de sıfır imposter görünüyor.
Ama bağlanmamış.
Oğlum tuşları karıştırıyor. Müthiş hızlı.
Kabul etme diyor, görüyor musun?
Böyle bir şey yok.
Hop.
Güzel
Yaprakları şuradaki deliğe e, götürüyorum. Taşıyorum. O zaten direkt kapıyor. Hop.
Benim görevlerim bitince görevlerimi yenilerim.
Evet. Diğer görevim storage'deymiş. Bir de şu okları takip edelim.
Bölgede benim de var. Ama nerede? Benzin deposu. Ha, stok. Aa, yeşil yanıyormuş.
V P ve ve son neresiymiş lan? Hayatımda ilk kez görüyorum burayı.
Ne? Veya Poms mu?
Hı hı.
Kafe, şey, kafeteryanın
Pull and hold.
Ha, koltuklu bir yer, koltuklu bir yer.
yanındaki. Hı.
Security'de diğer görevim var.
Ya ben de geliyorum oraya.
Ali geliyor.
Aa hayır. Ay gidemiyorum. Heh.
Şöyle.
Ben senden önce gelmişim.
Ve görevlerim bitti.
Benim son görevime gidiyorum.
Kapatalım. Ne yapalım artık, burada deli deli dolaşacağız.
Sen ruhsun, kat katillere bak.
Şimdi arkadaşlar bu videonun altındaki yorumlar büyük ihtimalle açık olacak. Ee, ben artık kanalda video, e, oy, mobil oyunlar çekiyorum.
Lan beni öldür.
Herhangi bir oyun olabilir.
Tamam.
İşte P U B G olur. P U B G olmaz da. Free Fire olabilir. Sonra
Beni öldürdü hemen de bak.
yani
Ali bana verecek, ben gideceğim.
Free Fire olabilir. Her, her çeşit oyun olabilir. Araba oyunu vesaire.
Araba oyunuysa bendedir artık. Sensin.
Bu, ay, bu arada bu oyundan gelenler lütfen kanalıma abone olur musunuz? Burada bak bir sürü kişi var yani.
Umarım Ali de Damla'ya vermiştir.
Sensin diyor. Valla ben bir şey bilmiyorum ya.
Ben öldüm.
Sö- kimin öldürdüğünü söyledin mi?
Söyledim.
Niye söylüyor?
Ya oğlum zaten üç kişi kaldı. Beyza ben söylemeseydim kime verecektim?
Ali'ye verecektim. Ali benim peşimden ikide bir dolanıp duruyordu. Ben ne yaparsam Ali'ye
Hadi ikisi de ay.
Senin olduğunu kontrol ediyor.
Ha, ikisi de imposter olsa diyecektim de. Ben değil.
Evet.
Sana verecek büyük ihtimalle.
Verdiler zaten. Ben bay bay. Ali neden?
Ali neredesin?
Ali de sana ver.
<laughs>
Şu an Ali var ya, o kadar canım sıktı ki.
Ulan Ali.
Aa, Baba Tun'daymış. Evet, oyundan çıkıyorum.
Ben başlatmasını bekliyorum.
Şimdi başlattı hatta.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi ha, e, herhangi bir oyunu yazın. Mesela merak ettiğiniz veya oynam, oynamak istediğiniz bir oyun varsa yazın.
Efendim ben de.
Ben onu oynarım. Siz de hem görmüş olursunuz nasıl bir oyun. Merakınız giderirsiniz. Yani böyle. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın.
Yeni başladı.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ruhsun diyor.